Herkese yeni bir futbol oyunundan merhabalar arkadaşlar. Motor oyunu çektik. Yürüme oyunu çektik. Savaş oyunu çektik. Futbol kaldı, futbol. Futbolu da çekeyim dedim. Hemen arkadaşlar buradan. Bu oyunun ismi World Soccer. Üstünde de yazıyor. Arkadaşlar bu oyunun amacı futbol oynayarak yükselmek. Başka takımlara geçmek böyle. Mesela ben şu an benim hesabımda arkadaşlar e, it, aman Fransa'yı seçtim arkadaşlar. İşte böyle şu an kötü bir takımındayım. Yüksele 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 Fransa'yı ben kontrol edeceğim arkadaşlar. Evet, unutmayayım. Unutmayayım. Yine yanımda kardeşim İbrahim var. Evet İbrahim, bir şey demek ister misin? Arkadaşlar ben de o sırada oyunu anlatayım. Arkadaşlar bu oyunda bir takım seçerek buradan maçlar yap maçlar yapıyorsunuz ve kazanarak kendi milli takım oyunda seçtiğiniz milli takıma yükseliyorsunuz. Kupalar kazanıyorsunuz. Dünya kupası kazanabiliyorsunuz. Ne var ne yok. Hepsini kazanabiliyorsunuz. Evet. İbrahim sen de.
Gözüküyor.
Evet arkadaşlar, hemen buradan devam ete basarak maçlara geçebilirsiniz arkadaşlar. Maçları anlatayım arkadaşlar. Bir saniye bize geçsin. Evet arkadaşlar geldi. Eğer birine pas atmak istiyorsanız arkadaşlar iki kere dokunarak havadan pas atabilirsiniz. Adama bir kere dokunarak yerden pas atabilirsiniz arkadaşlar. Öyle, yürümek için ise adamlara değil sahadan bir yere dokunmanız lazım arkadaşlar. Mesela bakın böyle böyle dokundum. Adama pas attım. Ee, arkadaşlar gol atabilmeniz için ise böyle bir çizgi çizmeniz lazım. Evet ben çizdim. Ay, gol olmadı mesela. Bir saniye ben de şuradan. Evet arkadaşlar. Mesela benim adamlarım onu engellemeye çalıştılar. Başaramadılar. Arkadaşlar bu oyunda bu oyun in, internetsiz, ücretsiz bir oyun. Yani e, internet olmadığı zamanlarda çok işe yarıyor. Şarjınızı da çok götürmüyor ya. Arkadaşlar yani.
Yani oyunu yükleyebilirsiniz. Telefonunuz kötü olsa bile. İyi bir oyun. Öneririm. Evet, gol attılar arkadaşlar. Hızlanmam lazım. Evet. Hareket edemiyorum. Girmedi neyse. Oho, yes. Evet arkadaşlar. <laughs> Kaleci tuttu, ayağında tuttu. Arkadaşlar mesela bu oyunda, bu videoda yani kupa kazanma şansımız var. Evet arkadaşlar, oynamaya devam edelim. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazın. Ben hemen onun da videosunu çekerim. Evet arkadaşlar, gol attım o sırada. Nedense konuştuğumda gol atıyorum. Çok değişik. Evet. İbrahim, söz sende.
Ha?
Söz sende. Konuş yani. Bir şey demek istiyor musun?
Hı hı.
Evet. Evet arkadaşlar, sanırım utandı.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi maça atlayan oyna var arkadaşlar. Oynadan kendiniz oynuyorsunuz. Kendiniz yönetiyorsunuz. Maça atla ise direkt kendi otomatik olarak şey yapıyor. Yani görün. Evet, bir gol attık hemen. Bir kırmızı kart aldık evet arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil, kazandık. Oyuncu cezalı. Bir şey söyleyeceğiz. <coughs> Evet arkadaşlar. İbrahim de bir şey demek istiyor sanırım. Buyur söyle İbrahim.
Ev.
Kurtardı. Aa.
Evdeyiz.
Evdeyiz. Evet.
Video çekiyoruz evde.
Evet doğru. Evde video çekiyoruz, aferin. Ohoho arkadaşlar.
Bir de şarjı vardı, video çekiyoruz.
Um, arkadaşlar daracık yerden gol attım. Arkadaşlar uzaktan da gol atabilirsiniz.
Ne?
Ama ta orta sahadan olmaz tabii ki. Evet. Hayır. Evet hayır. Evet. Evet. Uhuhu. İndir indir indir. Arkadaşlar daha yeni sol altta gördüğünüz üzere gol attım. Onda ıı, bir şey vardı. Ona basarak golünüzü kaydedebiliyorsunuz güzel bir golse. Ya da siz kaydetmek istiyorsanız. Ben de o sırada iki tane gol attım.
Oha, dört iki.
Evet arkadaşlar, oyunda bir saniye oyunda bir dakika ediyor. Yani bir saat altmış saniye oluyor. Evet arkadaşlar. Penaltı kazandık ve gol. Evet arkadaşlar, oyunu illa bilenler vardır. Oyunun ismi...
Sıfır.
Hayır. Oyunun ismini başta söylemiştim. Aklımdan gitti ya. Evet arkadaşlar. Bu oyunda kupa kazanmaya çalışacağım. Evet.
Hı hı.
Adamımız kurtardı. Arkadaşlar oyunda başka adamlar top aldığında kayabiliyorsunuz. Hani YouTube Shorts'ta geçmek için kaydırıyorsunuz ya. Bunda da sağa sola kaydırıyorsunuz. İşte en iyi öyle açıklayayım. Nasıl diyebilirim bilemedim. Evet işte arkadaşlar. Aha kayayım hop derken. Evet arkadaşlar.
<sighs> O dibe. Evet, böyle devam takım, böyle devam. Devam. Hayır. Evet. Buradan atar mıyım? Aa, hayır. Neyse. Arkadaşlar yani oyunun kötü bir yanı yok. Güzel bir oyun. Oo. Yani böyle bunu bunları indirerek şey de yapabilirsiniz böyle. Gösterebilirsiniz. Ya da oyunu göstererek başkalarına önerebilirsiniz. Güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, video bitmeden önce ismini göstereyim. Unutmazsam göstereyim ismini. Aa. Neyse. Evet, tekrar bizde. Arkadaşlar buradan gol gelir mi? Çok mantıksızdı. Aa, neyse. bir bir bitti. Büyük bir ihtimalle rövanş maç yapacağız. La Roche. Evet arkadaşlar. İsimleri okuyamıyorum ya. Çok değişik isimler var. Evet arkadaşlar. Oyunda yükselerek dediğim üzere milli takımınıza yükle, yükselebil, yükselebiliyorsunuz. Ve oradan da dünya kupaları kazanabiliyorsunuz. Benim önceki hesabımda mesela beş tane dünya kupası kazanmıştım. üç yüz beş yüz tane boksum vardı. Onlarla da yeni yeni takımlara geçiyordum. Hop oradan Portekiz'e, oradan Arjantin'e, oradan Real Madrid'e, oradan İspanya'ya, oradan oraya. Yani tüm milli takımları <laughs> dolaştım. Tüm dünyayı dolaştım yani. Aa, neyse. Yükleyenler beğendiyse yoruma yazsın lütfen.
Evet arkadaşlar, kartı karşı takıma geçti. Evet İbrahim, yorumlarını alalım. Oynayışım, oynayışım nasıl? Evet, on üzerinden kaç veriyorsun oynayışıma?
Üç.
üç mü?
Evet.
on üzerinden üç. Hoppa! Oha! Oha!
On üzerinden dört dedim.
Oha! Arkadaşlar başarı aldım.
On üzerinden dört.
Arkadaşlar nasıl bir oldu, başarı aldım.
On üzerinden dört.
Çok iyiydi. Vay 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 arkadaşlar, çok iyiydi. Ulusal Kupa üçüncü tur. O kupayı alacağım. Oo evet, kalecimiz. Arkadaşlar ben en çok istediğim kaleci Mert yani. Mert'i satın alabilirim. Ahtapot'u alacağım. Oh, karşı takım da kötü geldi ya. Hiçbirini atamıyor. Hadi at. Hadi hadi. Hadi. Allah Allah. Bir tane, of, bir tane bize verse var ya. Tekte atacağım. Al. <laughs> Dediğim gibi verdi. Dediğim gibi attım. Neyse ya, bizim adamlar kurtarır. Tamam. Arkadaşlar karşı takıma beş tane pozisyon geldi. Sadece bir tane, aha. altı tane pozisyon geldi. <laughs> İkisini attı. Bize bir tane pozisyon geldi. Onu da attık. Yani. Hadi bir tane daha verirsin be oyun. Hadi be oyun. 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 Alo. Alo. Cevap bekliyorum oyun. Arkadaşlar iyi ya. Büyük bir ihtimalle kaybettik. Ya da oyunu iki tane verirse tamam. Hadi ya. Alamıyorlar ki. Evet, bunu kaybettik arkadaşlar. Al. Al dokuz pozisyon. üç gol. bir pozisyon. bir gol.
Buna benzeyen güzel bir takım vardı ya. Neyse, şunu atlayalım. Aa, aa. Keşke atlamasaydım. Keşke bunu atlasaydım. Çok kötü duruyor. Neyse ya. Evet. Yes. Evet arkadaşlar. iki sıfır. Hore, sure, are, ure. Neydi ya bizim takımın ismi? Bizim takım, bizim takım. Hadi. Hore, survi, sure, survi. Re, survi, are, survi, aman. iki sıfır yeniyoruz. Hop. Yeah. Santral ya. Hop. Yeah. Evet arkadaşlar. Hop. <laughs> Efsaneydi. Efsane. Arkadaşlar videodan sonra zaman kalırsa kaydettiğim şutları gösteririm.
Hayır ya. Çok yamuk gitti. Neyse. Evet arkadaşlar. Lan. Hayır ya. Başlamayacaktım ki. Neyse arkadaşlar, son maç. Bundan sonra bitiriyorum. Arkadaşlar sonraki e, bu fut bu oyundan iki tane daha video çekeceğim ve onlar da diğer kariyerlerim olacak. Haberiniz olsun istedim. Ah be. Direkt olmasa var ya. Neyse. Son maç. Oo. Birinci yarı bitti. Bir tane şut geldi. Onu da atamadık. Lan. Bir dakika, ne oluyor? Onu da tutarsın artık. Atlıyor ya bir de. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Atladı. Neyse, görmediyseniz de tekrar videoyu geriye alarak bakabilirsiniz. Kaç, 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 kaç. Fazla gitti. Tamam. Bu son şans arkadaşlar. La. <laughs> Tamam arkadaşlar. Çok şeyim şu an. Yes, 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 yes. Bitti, bitti, bitti. Yes arkadaşlar. Bitti. Evet, birinciyiz. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Oyunun ismini söyleyecektim, hemen söyleyeyim. World Soccer. V O R L D S O C C E R. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Evet, kaydettiğim şutları göstereyim demiştim arkadaşlar. Ama neyse, sonra gösteririm. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz.